Öyle yani dediğim gibi kırk birinci itirafçı var şu anda.
Evet.
Her itirafçı e, kamyon kamyon paradan bahsediyor.
Evet.
Yani konuştukları, e, itiraf ettikleri paralar çok korkunç paralar.
Bu paralar nereye gidiyor? Kim işliyor bu paraları? Biraz ondan böyle geliştirsen.
Ya bu paralar nerede? Asıl mesele o.
Evet. Bu paralar nereye gidiyor?
Kime götürdüler, nereye gittiler?
Kim tarafından kullanılıyor? Yurt dışına mı kaçırılıyor?
Yani genelde çalınan paralar yurt dışına gider.
Adana. Hmm.
Yani soğuk cüzdanlarla, kriptoyla e, yurt dışına aktarılır.
Evet.
Yani bunun da Cumhurbaşkanı olacak şekilde e, dizayn edilir bu. Yani zamansız e, ve yöntemsiz, usulsüz, usulsüz bir e, zenginleşme, bir hırsızlık olayı
Evet. Hepsi aynı finansçıyı mı kullanıyor? Yoksa hepsi herkesin finansçısı farklı mı?
farklı farklı.
Herkesinki farklı.
Adana'nınki Feyzo.
Feyzo, Adanalı Feyzo, neredesin sen abi? Arnavutluk'ta olduğu söyleniyor. Öyle bir duyum da aldım.
Orada, orada diyor he.
E, kaçtığı da söyleniyor. Geç kaçmakla ilgili bir şey demişken rivayet odur ki işte e, Çukurova Belediye Başkanı için de kaçtı dediler.
Ee, Emrah.
Ben buradayım dedi, geçen konuşma yaptı e, Em, Emrah Bey. Aynı olay bir de Mert Karalar için de söyledi. Kaçacak falan diye bir iddiada bulundular. Emniyet ne yaptı bilmiyorum tabii o konuyla alakalı. Operasyonların ucu Zeydan Bey'den sonra buralara gelir mi?
Zeydan Bey'den sonra o, o, e, ekibine e, ekibine gelecek.
Şey sorulara geçiyoruz artık. Biraz daha sıcak şey sorular.
E, ekibinden var.
Ekibine gelir.
Var.
Ailesine o kadar gelir mi bilmiyorum.
Ailesine bilmiyorum ama değebilir ailesine. Ama şeye değecek yani ekibinden isimler var.
İmzası olan kişiler mutlaka ki ya şey olabilir.
E, onlara değecek. Mesela Seyhan'da da şu anda hala ekibiyle ilgili operasyon yapılmadı. Onun da e, ekibine değecek yani.
Hmm. Başkan yardımcıları ve müdürler anlamında diyor.
Yani bilmiyorum kime değecek ama
Orada çünkü o bilgisayarlar götürüldü. Daha henüz inceleme aşaması. Onlardan çıkacak şeyler ışığında savcılık makamı bir şey oluşturacaktır mutlaka.
yani onun da ekibine değecekler.
Hmm.
Ee, işte Ceyhan'la ilgili de ekibe değilecek. Eski belediye başkanına değebilir.
Eski belediye başkanı. He.
Eski belediye başkanına değebilir.
Onlarla ilgili bazı iddialar geliyor ama şu anda biz şey etik değerler ışığında çok fazla konuşmak istemiyoruz açıkçası.
Evet.
Ama bilgilerimiz, bilgiler geldi bize diyelim size.
Yani öyle yani dediğim gibi kırk birinci itirafçı var şu anda.
Evet.
Her itirafçı e, kamyon kamyon paradan bahsediyor.
Evet.
Yani konuştukları, e, itiraf ettikleri paralar çok korkunç paralar.
Bu paralar nereye gidiyor? Kim işliyor bu paraları? Biraz ondan böyle geliştirsen.
Ya bu paralar nerede? Asıl mesele o.
Evet. Bu paralar nereye gidiyor?
Kime götürdüler, nereye gittiler?
Kim tarafından kullanılıyor? Yurt dışına mı kaçırılıyor?
Yani genelde çalınan paralar yurt dışına gider.
Adana. Hmm.
Yani soğuk cüzdanlarla, kriptoyla e, yurt dışına aktarılır.
Evet.
Yani bunun da Cumhurbaşkanı olacak şekilde e, dizayn edilir bu. Yani zamansız e, ve yöntemsiz, usulsüz, usulsüz bir e, zenginleşme, bir hırsızlık olayı
Evet. Hepsi aynı finansçıyı mı kullanıyor? Yoksa hepsi herkesin finansçısı farklı mı?
farklı farklı.
Herkesinki farklı.
Adana'nınki Feyzo.
Feyzo, Adanalı Feyzo, neredesin sen abi? Arnavutluk'ta olduğu söyleniyor. Öyle bir duyum da aldım.
Orada, orada diyor he.
E, kaçtığı da söyleniyor. Geç kaçmakla ilgili bir şey demişken rivayet odur ki işte e, Çukurova Belediye Başkanı için de kaçtı dediler.
Ee, Emrah.
Ben buradayım dedi, geçen konuşma yaptı e, Em, Emrah Bey. Aynı olay bir de Mert Karalar için de söyledi. Kaçacak falan diye bir iddiada bulundular. Emniyet ne yaptı bilmiyorum tabii o konuyla alakalı. Operasyonların ucu Zeydan Bey'den sonra buralara gelir mi?
Zeydan Bey'den sonra o, o, e, ekibine e, ekibine gelecek.
Şey sorulara geçiyoruz artık. Biraz daha sıcak şey sorular.
E, ekibinden var.
Ekibine gelir.
var.
Ailesine o kadar gelir mi bilmiyorum.
Ailesine bilmiyorum ama değebilir ailesine. Ama şeye değecek yani ekibinden isimler var.
İmzası olan kişiler mutlaka ki ya şey olabilir.
E, onlara değecek. Mesela Seyhan'da da şu anda hala ekibiyle ilgili operasyon yapılmadı. Onun da e, ekibine değecek yani.
Hmm. Başkan yardımcıları ve müdürler anlamında diyor.
Yani bilmiyorum kime değecek ama
Orada çünkü o bilgisayarlar götürüldü. Daha henüz inceleme aşaması. Onlardan çıkacak şeyler ışığında savcılık makamı bir şey oluşturacaktır mutlaka.
yani onun da ekibine değecekler.
Hmm.
Ee, işte Ceyhan'la ilgili de ekibe değilecek. Eski belediye başkanına değebilir.
Eski belediye başkanı, evet.
Eski belediye başkanına değebilir.
Onlarla ilgili bazı iddialar geliyor ama şu anda biz şey etik değerler ışığında çok fazla konuşmak istemiyoruz açıkçası.
Evet.
Ama bilgilerimiz, bilgiler geldi bize diyelim size.
Yani